Çocuklarımıza özgüven, bilinç ve sorumluluk aşılayan andımız kaldırılamaz.
Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu, Danıştay 8. Dairesi'nin öğrenci andını kaldıran Milli Eğitim Bakanlığı yönetmeliğini iptal eden kararını bozdu. Bu kararla birlikte artık okullarda öğrenci andı okunmayacak. Karara tepki gösteren Türk Ocakları Edirne Şube Başkanı Yakup Öz, öğrenci andını kaldıran kararın gözden geçirilip düzeltilmesini istediklerini söyledi.
Çocuklarımıza özgüven, bilinç ve sorumluluk aşılayan andımız kaldırılamaz. Bilindiği gibi Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Kurumları Yönetmeliği'nin Öğrenci Andı başlıklı 12. maddesini 8 Ekim 2013 tarihinde yürürlükten kaldıran düzenlemenin iptali istemiyle Türk Eğitim Sen tarafından açılan dava vardı. Ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı bu karara itiraz edip Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'na taşımıştı. 12 Mart 2021 tarihinde basına yansıyan habere göre Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu 4'e karşı 11 oyla Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Kurumları Yönetmeliği'nin Öğrenci adlı Andı başlıklı 12. maddesini yürürlükten kaldırarak düzenlemenin iptaline karar verdi. Gerekçeli karar henüz açıklanmamakla birlikte bu kararı kesinlikle onaylamıyoruz. Türk milletinin varlığı ve Türk devletinin bekası ancak çağın gerekleriyle uyumlu, bilgi ve akıl temeline dayanan ama imanı, gönlü ve duyguyu daha ihmal etmeyen bir eğitim anlayışı ve siyasetiyle mümkündür. İşte andımız, İstiklal Marşı, bayrak gibi semboller milli duyguları ve milli şuuru besler. Türklüğün bir etnik grup değil, tarih içinde yoğrulmuş bir millet olduğunu anlamak istemeyenlere bir kez daha hatırlatıyoruz. Bu topraklar Türkiye'dir. Türklerin vatanıdır. Burada yaşayan milletin adı Türk'tür. Öğrencilere milli şuur ve özgüven kazandırmak için eğitim ve öğretimde yapılan öğrenci andı uygulamasının ırkçılık veya faşizmle hiçbir ilgisi yoktur. Türk Ocakları olarak belirtmek isteriz ki andımız yeni kuşaklara Türklük bilinciyle yetişmesi, Türkiye'nin sonsuza dek yaşaması için önemlidir. Türklük yok olursa bundan Türk dünyası, İslam dünyası ve bütün mazlum milletler zarar görür. Onlara umut ışığı söner. Olumsuz sonuçlara gelecek kuşaklarda açıkça görülecek olan bu kararın tekrar gözden geçirilip düzeltilmesini milletçe umuyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.